Ben Alaaattin Yılmaz, videoma hoş geldiniz. Bugün sabahın iş yerine girdiğimizde arkadaşlar hırsızlıkla karşılaştık. Bu pencere komple yerinden sökmüşler. Şimdi ben onu tamir edeceğim. Yanımda Erkan'ım var, arkadaşlar, iş yerinden arkadaşım. Parmaklı yerine oturtturduk. Bunu komple böyle aktarmışlar geri. Buradan girmişler. Erkancığım göster kardeşim. Şöyle bir uzun bir demir yapacağız buraya. Bunu böyle yukarı doğru kaynak yapmaya çalışacağım. Hayatımda da ilk defa kaynak makinesi kullanıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sistem böyle çalışıyor. Tutuyor değil mi Eko?
He?
Tutuyor herhalde.
Bitireyim mi?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın, görüşürüz. Her meslek var bizde.